Çoğalıyoruz, yemin ederim çoğalıyoruz. Ne oluyor bugün, ne oluyor?
34 olmuşuz arkadaşlar.
Arkadaşlar 34 olmuşuz. Lütfen abone olun. Lütfen abone olun.
35 olsun.
Abone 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 abone.
Abone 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 abone. Çok abone olunuz. Arkadaşlar sizin için ne yaparız isterseniz.
Abone. Bakın arkadaşlar yorumlara ne isterseniz yazın.
Arkadaşlar 100 abone olsun. Yemin ederim herkesin telefonunuzu mahalleye konuşacağım.
Hayır arkadaşlar.
Vallahi billahi arkadaşlar Tuncay'a da söyleyeceğim. Arkadaşlar bence abone olun arkadaşlar.
Bu neymiş ya?
Şimdi bakalım.
Elinden oğlum bugün ne giymek ister?
Ne? Tövbe tövbe.
Söyle bakalım, en çok hangi arabada gezmek istersin?
Arkadaşlar tövbe tövbe yazmışız.
Cenaze arabasıyla.
Oğlum bu gece nerede yatmak istiyorsun?
Mezarda.
Bil bakalım. Arkadaşlar bir bakalım kaç. 34 arkadaşlar. Arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay. Abone de olun. Görüşürüz.
Abonemiz çoğulsun lütfen. Bay bay. Abone abone.